Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım kanalıma hoş geldiniz. Elimizde çamaşır makinemiz var. Gördüğünüz gibi Siemens IQ700. Buna yakın makineler de aşağı yukarı aynı şekilde sökülüyor. Rezistansımız arızalı. Peki bunun arızasını nasıl tespit ettik? Eğer kaçak akım röleniz varsa şarteliniz atar. Eğer kaçak akım röleniz yok ise tesisat demir olduğu için zaten demir olmasa da sudan geçiyor. Bizim rezistansımız büyük ihtimal çatlak. Çeşmeler açtığımızda ısıtmaya geçtiğinde özellikle elektrik çarpıyordu. İşte sağa sola sorarak öğrendik ki rezistanstan olduğunu. Şimdi makinamızı sökeceğiz. Hem nasıl söküldüğünü anlatacağız hem de rezistansımıza beraber bakalım. Hadi bakalım başlayalım. Hemen onları söküyoruz. Evet, ileri doğru. Yani üstten vidayı söktükten sonra arkaya doğru çekiyoruz. Çıkıyor kapağımız. Evet izleyenler. Şimdi şu ön panel. Şimdi önce bunu söküyoruz. Şuraya bastırıp. Evet, buraya bastırdık. Çıktı. Bunu da ayrıca bir temizliğini yaparız canım. Şöyle bırakayım ben.
Evet.
Tamam. Şimdi ön dijital ekran kısmını sökeceğiz. Onun vidaları yıldızmış çok şükür. Elimizde bir parçamız vardı. Nereye koyduk? Uzatma lazım. Biraz içeride vidalar. İçeride olduğu için uzatma taktım. Evet. İki vida. Başka şu mu? Evet. Evet. Sanırım bir de yanında mı vardı? Yok. Tırnakları var. Evet. Evet. Biraz yukarı doğru kaldırmamız gerekiyor çıkması için. Şimdi burada iki tane soketlerimiz var. Soketlerimizi hatta 3 tane.
Evet, 3 tane soketimizi söktük. Üstteki kırmızı, buradaki siyah, bu da şu inceydi. Evet, bunu da kenara koyuyoruz. Şimdi altını söküyoruz. Vidasını sökelim. Burada hortumu var. Hortumundan aldık. Bunu da söktük. Evet değerli kardeşlerim, üstte iki tane vida var. Şimdi bu kapakla beraber burayı sökeceğiz. Altta da iki tane vida var. Yalnız bunlar alyan. Alyan başlı vidalar. Yani bu makineye özel bu. Bu çok eski bir makine. Canım biz bunu hangi sene almıştık hatırlıyor musun?
2011 ya da 2012 öyle bir şey.
2010 mu? Yani 10-11 senelik bir makine. Bu da çürümüş. Bunu nasıl sökeceğiz?
Bir dene bakalım, açabilecek misin?
Hı?
Açabilecek misin? Bir dene bakalım. Şuraya mı takılıyor sanki?
Ha, bu buradaymış. Tamam. Bir dakika. Değerli izleyenler, yakını göremediğim için gözlüğümü taktım. Şimdi burada şu kapağın üzerinde şurada bir yaylı parçamız var. Bu körüğü tutan. Görünüyor değil mi şurada?
Evet.
Evet, burada. Şimdi bunu sökmemiz gerekiyor. Bunun için bu şekilde çıkartıyoruz. Yoksa bunu sökemeyiz. Evet, şimdi şu şekilde körüğümüz kapağımıza bağlı. Yalnız şurada üstte bir vidamız daha var. O da alyan. Onu da sökmemiz gerekiyor. Evet. Bunu da söktük. Şimdi yanım buraya bir ışık tutar mısın? Evet. Bu çürümüş, burada su almış. Nereden su almış? Şuradan almış. Nereden alacak? Evet. Parçamızı almadan önce burada bir bağlantı var. Ne bağlantısı bu? Kapak bağlantısı. Buradan çıkıyor mu?
Soketleri var. Evet, bakın burada bir soketi var. Şuraya takılıyor. Buradan çıkarttım. Evet, şimdi bunu kapağımızı kenara alalım. Şimdi rezistansın yeri,
Neresi?
bir dakika. Bunun rezistans nerede?
Yok. Gitmiş. <laughs>
Allah. Vallahi bunun rezistansı bu tarafta değil, arkada.
Önü boşuna mı sökmüş oldun yani şimdi?
Ben bir makineye baktım, bunun aynısını bulamadım internetten. Başka bir şeydi, modeliydi. Buna yakındı, benziyordu çok.
O zaman ne yapıyoruz?
Onun öndeydi. Birçok makineninki de hep önde, ön tarafı söküyorlar. Yani burada değil.
Acaba şuralarda falan mı?
Arkada canım belli zaten onun yeri ya.
Tamam. Öyle boşuna uğraştık.
Evet arkadaşlar, bu modeli de öğrenmiş oldunuz.
<laughs>
Bak şöyle yakından gösterelim. Üstünde modeli var. Siz de sökmek isterseniz Siemens IQ700 makina bu şekilde sökülüyor. Şimdi biz arkayı mecbur sökeceğiz.
Hadi bakalım.
Evet, şöyle bir çevirelim. Vidalarına bakalım. Alyan mı? Evet, alyan.
Hadi bakalım.
Evet değerli izleyenler. Şöyle kaldırdık.
Aa, burada da var.
Maşallah bir ton vida atmışlar.
<laughs>
Evet, rezistans burada gördüğünüz gibi. Şurası. Dur şimdi yatıracağım bir saniye.
Tamam.
Şöyle bir müsait yere yatıracağım. Evet. Evet. Evet, şimdi rezistansımıza bakalım. Aynısını. Evet. Yani şöyle. Yok şöyle. Artı eksi. Gerçi fark etmiyor. Bir tarafa bağlayacağım bunu.
Emin misin?
Evet. Şimdi şunları söküyoruz. Biri sağın, biri solun.
Ama.
Evet, bunu da çıkarttık. Bunu buradan çıkartacağız. Enseyle. Şimdi bunu fazla yapmıyorduk. Buraya çekiştiriyorduk sanırım. Evet değerli kardeşlerim, şu somunu gevşettik. Üzerine bastıracağız. Bastırmayla olmadı. Tıklayacağız. Evet. Gelmesi lazım. Gelmedi. Evet, geliyor.
Geliyor. Hı.
Bu şekilde.
Oo.
Şurada da bir nötr kablo varmış. Onu da çıkartalım. Ey maşallah. Abi bu ne ya? Bırakmıyor, görüyor musun?
Hmm.
Evet.
Oo. Hı. Ay koku geldi.
Evet, çok pis koktu. Şimdi bu rezistansımız bir yerinden çatlamış, patlamış, artık nereden bilmiyorum.
Hmm.
Ve bizi evde elektrik çarpıyordu. Biz dedik ya bu eve yeni taşındık, ne oldu bu eve? Meğerse rezistans gitmiş. Evet, şimdi
İçinde nasıl olacak acaba?
bunun içini bir bakalım ne alabilirsek içinden pislikleri toparlayalım.
Temizleyemeyiz herhalde aşkım.
Ondan sonra takma işlemine başlayalım.
Tekrar geri tak.
Bu arada boşuna ön tarafını söktük.
Evet.
Arka taraftaymış. Bu makinenin sadece arka kapağını sökmeniz yeterli. Şimdi hepsini geri toplayacağız.
<laughs>
Evet, bu ısı ölçer parçamız arkadaşlar. Bunu buraya takacağız. Zımpara yapıp temizlememiz gerekiyor. Bu da contalı burası. Biraz yeri dar gibi. Bunu buradan söktük. Eskisinden. Şimdi bunu iyi bir zımpara yapıp çıkartırken de biraz zorlandım. Fazla zorlamayın, temizleyin. Sağa sola çevire çevire çıkartın. Kırılabilir. Kırılırsa olmaz, makine çalışır ama ısı sürekli rezistansı durduran bir şey olmayacağı için bu ısı ölçen alet belli bir ısıya geldiğinde elektriği kesmesine yardımcı oluyor.
Kireçlenmiş üstü. Görüyorsunuz kaba bir kireçlenme var. Şimdi onu alıp düzlemek istiyorum. Temizleyeceğiz bunu.
Ben de yapayım mı bu zımpara?
Hı?
Ben de yapayım mı zımpara?
Bunu yapacak mısın böyle?
Hı hı.
Tamam, gel sen yap hadi. Şöyle yapacaksın. Yuvarlayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakayım. Evet, Eylül'ü biliyorsunuz kızımı. Babasına kameramanlık yapıyor. Ve her konuda da yardımcı olmaya çalışıyor. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Evet, biraz daha iyice üstündeki kireç gidene kadar kızım. Zımpara alman gerekiyor. Oluyor mu?
Bak. İyice gitti. Az kaldı.
Evet, onu komple alalım.
Şöyle yapayım biraz daha.
Bu arada makinamızda içini şöyle gösterelim. Bu şekilde arkası. Detaylı bir şekilde merak edenler için arkasını. Evet, şöyle. Bir kasnağı var, motoru. Motoru şu. Evet. Şurada da beyin kısmı, amortisörleri var. İki sağda, bir tane solda arkadan bakınca. Şurada da bilgileri görünüyor. Evet. Arkadaşlar, zımparadan ziyade şöyle penseyle, bakın şuradan pensenin içine koyarak çevirdim ve kireci aldı götürdü. Temizledi. Şimdi zımparamızı yapalım. Evet, bakın parça tertemiz oldu. Bir tek şurada üstünde kaldı. Onu da şöyle azaltalım. Bunu alabilir miyiz? Evet.
Aa,
Evet. Parçamız temizlendi.
tertemiz oldu.
Şimdi bir yerine yerleştirmeye çalışalım. Evet. Buradan su gelmesin diye <clears throat> montalamışlar. Evet. Bu şekilde takabilirsiniz. Böyle sağlı sollu bastırarak. Evet, parçamız hazır. Aynı şekilde parçamızı taktık. Şimdi ters mi oldu? Ters takmadık değil mi?
Sanırım böyle.
Baba videoya bakalım.
Dur bakayım bir dakika.
Kayıtta.
Bunu sıkacağım. Sıkınca olacak diye düşünüyorum. Anahtarımız olmadığı için kusurumuza bakmayın. Penseyle yapıyoruz.
Hı.
Evet, sıkıştı. Şimdi bunu bu şekilde taktık. Şimdi bunu buraya takıyoruz. Bunu buraya takıyoruz.
Hepsini nasıl hatırlıyorsun ya?
Evet, bunu da buraya takıyoruz. Sanırım tamam. Evet, rezistansımızı taktık. Şimdi makinamızı toplayacağız. Arkadaşlar videomuz aslında burada bitti. Makine toplamaya göstermeye gerek yok. Önemli olan rezistansın nasıl takıldığıydı. Önemli olan hangi makinenin nasıl yapıldığını göstermekti sizlere. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videonun başında dediğim gibi şartelinizi atıyorsa, özellikle makine çalışırken ve size su çeşmeden ya da herhangi bir yerden elektrik çarpıyorsa akan sudan, muhakkak makinenize baktırın derim. Elinizden geliyorsa siz yapabilirsiniz. Yani hatta demir su boruları demir olduğu için, bu ev eski olduğu için plastike çevirmemişler. Hatta şuradan borular geçtiği için hanım yerleri sularken bile hafif elektrik çarpmış yerden bile, düşünebiliyor musunuz?
Evet. Ben şuradan geçerken böyle bacaklarım titredi.
Eylül seni çarpmıştı değil mi kızım şurada?
Yerde yürüyordum.
Yani yerden bile su döküp temizlerken elektrik çarpmış. Bu çok tehlikeli. Aman buna dikkat edin. Evet, bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.